Kayseri'de e, diş poliklinikleri, özel muayenehaneler, klinikler, devlet hastaneleri, özel hastaneler diş sağlığı konusunda sizce yeterli mi? Bu konuda ne düşünüyorsunuz? Ya da bu konuda bir e, talebiniz, bir görüşünüz var mı?
Kamu kaynakları yeterli değil. Kayseri e, için söyledim ama tüm Türkiye için bu geçerli. Şu an Türkiye'deki diş hekimi sayısı Türkiye'nin sorunlarına yetecek kadar değil. Ki kamuda yüzde otuz kadarı e, istihdam ediliyor diş hekiminin. Yani kamu dediğimiz şey tüm insanlara sağlık hizmetini vermekle anayasal mükellefiyetiyle bağlı bir kurumdur. Diş hastaneleri veya işte diş poliklinikleri kamunun. E, ve bu kadar hekimle e, yapılmayacağı aşikar. O belli. Gündeme çıkıyor işte, zaman zaman görüyoruz. Bir yıl sonrasına randevu verildi, bir buçuk yıl sonrasına randevu verildi.
Evet.
Oradaki hekim arkadaşlarımızın günde seksen seksen beş tane hasta baktığını biliyorum. Bir hekim, bir diş hekimi bir günde en fazla on on iki hastaya bakabilir. Ben klinisyenim. Günde ondan fazla hasta almıyorum, kabul etmiyorum. Çünkü yapamıyorum. Layığıyla yapamıyorum. Hadi kamuda birazcık daha e, detay işlemlere, mesela bir bleaching'e, diş beyazı, estetik işlemlere yer verilmediğini düşünelim. E, öyle olsa da zaten e, estetik amaçla e, kamu hastanesine giden vatandaş neredeyse az, yok denecek kadar az. Son aşamaya gelmiş insanlar gidiyor. Hem bu diş hekimi fobisinden hem çok gitmek istemediğimiz bir yer olduğundan dolayı. E, ama mevcut talebe Türkiye'nin her yerinde olduğu gibi Kayseri'de e, cevap vermiyor, veremez. Bir diş hekiminin yetişmesi milyonlarca liraya mal oluyor hükümete, devlete. Ve yetiştikten sonra atıl kalıyor. Hep söylüyoruz diş hekimleri işsiz, vatandaş dişsiz diye. Bu kadar harcama yapılan, masraf yapılan diş hekimleri mezuniyetten sonra kamuda görevlendirilmediği için e, özelde de e, özelin hitap ettiği hasta sayısı belli. Yüzde ona çalışıyoruz neredeyse. Yani her on vatandaştan bir tanesi kapımızın ziline basmaya e, cesaret edebiliyor. E, çünkü daha öncesinden dediğim gibi e, pahalı tedaviler, kolay değil yani özel bir diş hekimine ulaşmak e, ve mevcut diş hekimlerinin sadece yüzde otuz kadarı e, kamuda istihdam ediliyor. E, kamu yetersiz, özel tam anlamıyla full mesai tüm hekimler e, kullanılır ise e, baş başa yetebilir. Ama e, bunu dediğim gibi siyasi iradenin e, bir an önce bu atıl diş hekimlerini vatandaşın hizmetine açması gerekiyor. Gerek özelden hizmet satın olsun, gerek kamuya e, istihdam olsun. E, aslına bakarsanız e, tamamen kamunun görevi olması gereken bir şeyden bahsediyoruz. Sağlık, eğitim, e, bunlar hani parası olanın yapılsın denilecek uygulamalar değil.
Evet. Güvenlik.
Hani parası olan eğitim alsın, kabul edilebilir bir şey değil, insani bir şey değil.
Milli savunmaya harcanan, Diyanete harcanan bütçeleri e, düşündüğümüz zaman o bütçelerin e, çok çok daha altında bütçelerle en azından e, ağız diş sağlığı sorunu çok rahat çözülebilir. Genel sağlığa ayrılan payın yüzde biri e, bizim işimizi e, görüyor diş anlamında. E, bu devrimler de öyle çok büyük bütçeler, bir devlet için çok büyük bütçeler gerektirecek e, bütçeler değil ama buna inanan, e, toplum ağız diş sağlığını önemseyen, e, bu ölümlerin çoğunun, özellikle kalp kaynaklı ölümlerin çoğunun diş kaynaklı olduğunu e, bilmesine rağmen kulağının üstüne yatmayan e, idareciler sayesinde olabilecektir.